Bugün size son derece kolay, bir o kadar da lezzetli bir salata tarifim var. Hep beraber avokadolu bir makarna salatası yapacağız. Makarna dediğime bakmayın, aslında bir kuskus makarna. Yani kimileri sadece kuskus da diyebilir buna. Kuskusumu önceden haşladım ve orta boy bir Stormax'in içerisine koydum, attım dolaba. Salatayı yapacağım zaman direkt olarak dolaptan çıkartıp o şekilde hazırlığımı hem de Stormax'in içinde yapacağım. 250 gram haşlanmış kuskus var burada. Üstüne bir adet böyle ince doğranmış kapya kırmızı biber ekliyorum. Bunun üzerine 10 adet ince doğranmış böyle bu kornişonlardan ekliyorum. Sonra şu anda mevsimidir, güzeldir. Birazcık taze sarımsağım var. 2 tane taze sarımsak. Bıçağımla onları da ince ince kıyıyorum ve salatadakilerin hepsiyle hemen hemen aynı boylara gelecek şekilde taze sarımsaklarımı doğruyorum. Şimdi salatayı yanınızda taşımak bir dert ama artık Stormax'in bu sızdırmaz kapağı sayesinde hiç de dert değil. Direkt olarak çantanın içerisine atıyorum. Üstündeki kapağın sızdırmazlık özelliği sayesinde çantaya vesaire oraya buraya hiçbir şey akmıyor. Ayrıca bu kapağın bir de ömür boyu garantisi var. Yani istediğiniz kadar kenarlarından açın, kapayın, açın, kapayın, mekanizmasını bozamıyorsunuz. Dönelim salataya. Her şeyi direkt olarak dediğim gibi bunun içerisinde birleştiriyorum. Biraz daha kıyma biçme işlemim var. Yarım bağ kadar maydanoz isterseniz ama ben dereotunun daha yakışacağını düşünüyorum. Şöyle yarım bağ kadar dereotunu aldım. İncecik kalacak şekilde aynı vaziyette doğruyorum. Salataya lezzet verecek son dokunuşumda içine koyacağım avokado. Şimdi avokadoyu nasıl koyacağız? Eğer böyle bir koyu renkte güzel, olgun bir avokadonuz varsa bir kere işiniz kolay. Bıçağınızı ortasından tutuyorsunuz ve avokadoyu ortadan iki eşit parçaya bölecek şekilde bıçağı böyle bir tam tur attırıyorsunuz. İki eşit parçaya kolay bölersiniz. Çünkü içerisinde böyle gördüğünüz gibi kocaman bir çekirdeği var. Çekirdeği de çıkarmak için bıçağınızı şöyle saplayın, çevirin, rahatça çıkıyor. Sıra geldi bunun nasıl kabuğundan ayrılacağına. Eğer şöyle büyükçe bir kaşığınız varsa işiniz çok kolay. Etrafındaki bu olgun iç kısım kabuklu olan kısımdan son derece kolay bir vaziyette ayrılıyor. Böyle kolayca alıp tezgahın üstüne çıkartıyorum. Şimdi önce sosumuzu yapalım. Çok kolay bir sos, son derece rahat. 2 yemek kaşığı yoğurt aldım, koydum kasenin içine.
Yoğurdun tadını birazcık kırmak için, birazcık lezzetlendirmek için bir parçacık mayoneze ihtiyacım var. Yaklaşık 1 yemek kaşığı mayonez. Eğer bütün bu sosları siz de heba etmek istemiyorsanız kalan küçük soslarınızı bu küçük Stormax'lerin içerisine alarak gayet rahat muhafaza edebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı kadar, çok fazla değil, hardal ekledim. Yarım limon suyuna ihtiyacım olacak. Onu da hemen şurada sıkayım. Çekirdeklerinden arındırdığım yarım limonun suyunu da ekliyorum işin içerisine ve tabii ki zeytinyağı. Aşağı yukarı bütün bu tarif genelinde 3 yemek kaşığı zeytinyağı gayet güzel gidecektir. Ve 3 yemek kaşığı zeytinyağı, bu iş tamam. Şimdi hızlı bir şekilde bunların hepsini karıştırıp çırptıktan sonra salatamın sosunu da hazır etmiş olacağım. Sosum hazır. Avokadoları da küp küp doğruyorum ve Stormax'in içerisine alıyorum. Stormax ürünlerinin hepsi böyle iç içe geçtiklerinde oldukça ciddi bir yer tasarrufu sağlayabilirsiniz. Bir diğer özellik, sadece böyle bir salatayı yaparken değil, kapağını kullanmadan direkt olarak mikrodalgada her türlü ısıtmak istediğiniz her şeyi ısıtacak bir alt taban olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi benim bugün spordan sonra yapacağım salatam hazır. Bu birazcık fazla büyük. Hepsini yanımda taşımayayım. Ama şu küçük Stormax'in içerisine ihtiyacım olan kadarını porsiyonlayacağım. Geri kalanını dolaba atacağım. Bu salatamı da spordan sonra afiyetle yiyeceğim. Kapağını da kapattıktan ve güvenli bir hale aldıktan sonra artık spora gidebilirim. Ben spora, size afiyet olsun.